Ip ve madan ulacı nerede, nasıl, niçin kullanılıyor? Hep birlikte bakalım arkadaşlar. İlk olarak ıp ulacımızla başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada benim iki farklı cümlem var. İlk cümlem yataktan kalktım. İkinci cümlem yüzümü yıkadım. Peki ben neden iki farklı cümle yazdım? Çünkü arkadaşlar ben bu iki farklı cümleyi tek bir cümle haline getirmek istiyorum. Ve bu iki farklı cümle benim arka arkaya yaptığım iki farklı işi anlatıyor. Ama ben bunları ayrı ayrı söylemek istemiyorum. Tek bir cümle halinde söylemek istiyorum. Bu yüzden de arkadaşlar bana ıp ulacı yardım ediyor ve ben bu iki farklı cümleyi tek bir cümle haline getirebiliyorum. Peki nasıl oluyor arkadaşlar? Bakalım cümlemiz. Yataktan kalkıp yüzümü yıkadım. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Ne oldu? Benim burada iki tane yüklemim vardı. İki tane yüklemim vardı. Kalktım, kalktım ve yıkadım. Ne yaptım arkadaşlar? İkinci cümlemin yüklemine hiçbir şey yapmadım. Aynı şekilde yazdım. Ama ilk cümlemde bir farklılık oldu. Ne oldu arkadaşlar? Ben ıp ulacımı, ıp ulacımı ilk cümlemin ne yaptım arkadaşlar? Fiiline yazdım. Devam edelim arkadaşlar, örneklerimize bakalım. Ödevlerimizi bitirdik, sinemaya gittik. Bakın arkadaşlar, burada da iki farklı cümlem var ve ben yine bu arka arkaya yaptığım iki işi tek bir cümleyle söylemek istiyorum. Tek bir cümle haline nasıl geliyor arkadaşlar? Ip ulacımı kullanıyorum ve ne oluyor arkadaşlar? Bu iki farklı cümlem yeni bir cümle olarak ödevlerimizi bitirip sinemaya gittik şekline geliyor. Ne yaptım yine arkadaşlar bakın. İkinci cümlemin fiiline hiç dokunmadım. Aynı şekilde kaldı. İlk cümlemin fiiline neyi getirdim arkadaşlar? Ip ulacımı Getirdim. Devam edelim arkadaşlar. Doktordan randevu al, hastaneye git. Yine burada arkadaşlar iki farklı cümlem var ve ben bu iki farklı cümleyi tek bir cümle haline getiriyorum. Nasıl getiriyorum? Ip ulacıyla getiriyorum. Nasıl oluyor arkadaşlar? Doktordan randevu alıp hastaneye git şeklinde oluyor. Bu yeni örneğimize bakalım. Çocuk kitaba baktı ve güldü. İki farklı cümlem var yine ve ben bunu yine tek bir cümle haline getirmek istiyorum. Arkadaşlar ne yapıyordum? Önceki örneklerimizden hatırlayın. İkinci cümlemin fiiline hiçbir şey yapmıyordum. İkinci cümlemin fiiline hiçbir şey yapmıyordum. Aynı şekilde kalıyordu. Ama ben ilk cümlemin fiiline ne yapıyorum arkadaşlar? Ip ulacımı ekliyorum. Arkadaşlar peki daha önce belirtmedim. Şimdi söyleyeyim. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ben ıp ulacını eklemeden önce şuna dikkat etmem gerekiyor. Bana sadece fiilim gerek. Yani fiilimden sonra gelen, bakın burada ne var arkadaşlar? Belirli geçmiş zaman ekim var. Bu ekimi atıyorum arkadaşlar. Yani fiilden sonra gelen zaman ekleri, kişi ekleri gibi eklerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ip ulacını kullanmak için atıyoruz ve bu eklerimizin yerine ıp ulacımızı koyuyoruz ve cümlemiz ne oluyor arkadaşlar? Bakalım. Çocuk kitaba bakıp güldü. Bakın arkadaşlar ne yaptım? İkinci cümlemin fiili aynı şekilde kaldı. İlk cümlemin fiilinde ne yaptım? Belirli geçmiş zaman ekimi attım. Bakın bak kaldı elimde ve ne yaptım arkadaşlar? Hemen sonrasına ıp ulacımı yazdım ve iki farklı cümlem tek bir cümle haline geldi. Devam edelim arkadaşlar. Ne diyor? Patronunuzdan izin isteyin, tatile gidin. Yine tek bir cümle haline nasıl getiriyoruz arkadaşlar? Yine benim burada istemek, istemek ve gitmek olarak iki tane fiilim var. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bu ikinci cümlemdeki fiilimi aynı şekilde koruyorum, değiştirmiyorum. Ama ilk cümlemin fiilinde ne yaptım arkadaşlar? Benim burada asıl fiilim, yani hiçbir ek almayan fiilim ne arkadaşlar? İstemek değil mi? İstemek.
O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? İste fiilimden sonra gelen ekleri atıyorum. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Onun yerine, yani attığım eklerin yerine ıp ulacımı yazıyorum. Ve cümlem ne oluyor arkadaşlar? Patronunuzdan izin isteyip tatile gidin oluyor. Diğer örneğimiz, ödevlerimizi bitirdik, film izledik. Yine aynı şekilde aynı kuralları uyguluyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde yeni cümlemiz ne oluyor? Ödevlerimizi bitirip film izledik oluyor arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Peki bu ıp ulacımızı az önce de belirttiğim gibi aslında artık anlamışsınızdır. Nerelerde kullanıyoruz? İki cümleyi birbirine bağlarken kullanıyoruz arkadaşlar. Az önce ne yaptık arkadaşlar? Pek çok iki farklı cümleden oluşan e, kelimeyi tek bir kelime haline getirdik. Mesela ne yaptık arkadaşlar? Ee, örnek cümlelerimizden hatırlayalım. Ödevlerimizi bitirdik, film izledik dedik değil mi? Ya da çocuk kitaba baktı, güldü dedik. Yani iki farklı cümleyi nasıl tek cümle haline getirdik? Ee, ödevlerimizi bitirip sinemaya gittik ya da ödevlerimizi bitirip film izledik. Çocuk kitaba bakıp güldü şeklinde ne yaptık arkadaşlar? İki cümleyi birbirine bağladık. Demek ki neymiş arkadaşlar? İki cümleyi birbirine bağlarken kullanıyor, kullanıyoruz ıp ulacını. Sıralı işleri anlatıyorken kullanıyoruz. E, dersin başında belirttim arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Arka arkaya yapıyorsam e, işleri, iki farklı, üç farklı ya da daha fazla işi ne yapıyorum arkadaşlar? Ip ulacımı kullanıyorum. Ve arkadaşlar daha önce gö- e, derslerde gördüğünüz dıktan sonra grameriyle bu kullanımı aynı arkadaşlar. Bu yüzden ıp ulacını dıktan sonranın varyantı olarak düşünüp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ıp ulacı bize nasıl sorusunun cevabını verir.
Tekrar devam edelim örneklerimizden arkadaşlar. Bakalım. Yaşlı kadının elinden tutup yolun karşısına geçtim. Ne yaptım arkadaşlar? Önce yaşlı kadının elinden tuttum. Sonra ne yaptım? Devam ettim. Başka bir işi yapmaya devam ettim. Yolun karşısına geçtim. Ya da arkadaşlar ne diyorum? Ee, nasıl geçiyorum ben karşıya? Nasıl geçiyorum? Yaşlı kadının elinden tutup geçiyorum. Bakın nasıl soruma da cevap veriyor. Bu konu hakkında daha fazla tartışıp boşa zaman kaybetmeyelim. Aslı'nın doğum gününde ona güzel dileklerde bulunup hediyelerimizi verdik. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce güzel dileklerde bulunuyoruz. Sonra başka bir işe daha ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bu sefer de ne yapıyoruz? Hediyelerimizi veriyoruz, değil mi? Bakın arka arkaya gelen işler var. Ve ben bunun için yine ne yaptım? Ip ulacımı kullandım. Mantıklı kararlar vermeyip pişman oldu. Nasıl pişman oluyor bu arkadaş arkadaşlar? Mantıklı düşünmüyor. Mantıklı düşünüp karar vermiyor. Bu yüzden de ne oluyor? Pişman oluyor. Dışarı koşup babasının arkasından el salladı. Ne yaptı arkadaşlar? Dışarı koştu. Sonra ne yaptı arkadaşlar? El salladı. Bakın iki farklı olay var. Arka arkaya yapıyor bu e, arkadaşımız bu işi. Ve yine ne yaptım arkadaşlar? Ip ulacımı kullanarak tek bir cümle haline getirdim. Onunla görüşüp iş teklifini sundun mu? Devam edelim. Ailenizle görüşüp en kısa sürede bir karar verin. Yarın bir gazete alıp oradaki iş ilanlarına bakayım. Yine ne yapıyorum arkadaşlar, bu örneklerimizde de görüyorsunuz. Önce mesela ne yapacağım? Ee, bir gazete alacağım, alıp sonra da ne yapacağım? Oradaki iş ilanlarına bakacağım, bakmak istiyorum. Onlar bizimle birlikte pikniğe gelip eğlenmek istiyorlar. Üniversiteden iyi bir dereceyle mezun olup hepimizi gururlandırdın. Ee, nasıl gururlandırıyor hepimizi arkadaşlar? Nasıl gururlandırıyor? İyi bir dereceyle mezun olup. Yani bu arkadaşımız ya birinci olmuştur, ya ikinci, ya üçüncü. Ve bu sayede de ne yapıyor? Ailesi bununla gurur duyuyor, mutlu oluyor.
Duygu bir anda gelip hepimizi şaşırttı. Nasıl şaşırttı bizi arkadaşlar? Duygu hiç yokken, hiç haberimiz yokken, ortada değilken ne yapıyor? Bir anda karşımıza geliyor, karşımıza çıkıyor ve hepimizi şaşırtıyor arkadaşlar. Kitabı okuyup bana vermesini söyledim. Ne yapıyor arkadaşlar? Önce kitabı okuyor, sonra da bana veriyor. Yani bana verecek. Onu istiyorum ben arkadaşımdan. Peki arkadaşlar, şimdi de madan ulacımıza geçelim. Madan ulacımız nasıl kullanılıyor, nerede, niçin kullanılıyor bakalım. Ödevlerini yapmadı, derse geldi. Bakın arkadaşlar, ben yine burada da iki farklı cümle yazdım. Ve anlamışsınızdır artık. Yine ne yapıyorum burada? İki farklı cümleyi tek bir cümle haline getiriyorum. Nasıl getiriyorum? Madan. Bu sefer de madan ulacımla getiriyorum. Ama burada dikkat edin. Bura, e, ma olumsuzluk ekim var. Bunun üstünde daha sonra duruyor, duruyor olacağız arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl tek cümle haline getiriyorum? Yeni cümlem nasıl oluyor arkadaşlar bakalım. Hep birlikte. Ödevlerini yapmadan derse geldi. Devam edelim. Benden izin almadı, kitabımı aldı. Ne yapıyoruz arkadaşlar yine bakın. Benim iki tane farklı cümlem var. Ve ben yine ne yapıyorum? Tek bir cümle haline getiriyorum. Bu sefer nasıl getiriyorum arkadaşlar? Madan ulacıyla getiriyorum. Ve yeni cümlem nasıl oluyor? Bakalım. Benden izin almadan kitabımı aldı oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Selam vermedin, yanımızdan geçtin. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar bakın. Selam vermedin, yanımızdan geçtin. İki farklı cümleyi tek bir cümle haline getiriyoruz. Nasıl getiriyoruz? Yine madan ulacıyla getiriyoruz. Arkadaşlar ıp ulacında anlattığım gibi ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde ikinci cümlemin fiiline dokunmuyorum. İkinci cümlemin fiiline dokunmuyorum. Ama ilk cümlemdeki fiilde değişiklik oluyor. Bu değişiklik ne tabii ki arkadaşlar? Ekimi getirmem. Yani madan ulacımı ekini getiriyorum. E, fiilimden sonra ne yapıyorum arkadaşlar?
Madan ulacımı ekliyorum. Peki arkadaşlar, ne yaptım? Yeni cümlem hangi hale geliyor? Selam vermeden yanımızdan geçtin haline geliyor. Devam edelim arkadaşlar. Düşünmediler, cevap verdiler. Şimdi arkadaşlar bu mame hakkında konuşalım. Ee, dikkat etmişsinizdir. Bizim mame ekimiz ne ekimizdi arkadaşlar? Olumsuzluk ekimizdi. Olumsuzluk ekimizdi ve bakın arkadaşlar, e, anlamdan da ne anlıyoruz? Olumsuz bir durum var diyoruz. Olumsuz bir durumu anlatırken, anlatırken ben ne kullanıyorum arkadaşlar demek ki? Madan ulacımı kullanıyorum. Yani biri olumlu, biri olumsuz iki farklı cümlem var ve ben bu iki farklı cümleyi tek bir cümle haline getirmek istiyorum. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Madan ulacımı kullanıyorum ve bu iki farklı cümlem yine hangi hale geliyor arkadaşlar? Düşünmeden cevap verdiler oluyor. Peki arkadaşlar, size bahsettim zaten biraz. Ee, ama nerelerde kullanıyoruz? Bir bakalım, tekrar edelim. İki cümleyi birbirine bağlarken kullanıyoruz. Zaten arkadaşlar örneklerimizde gördüğünüz iki benim iki tane farklı cümlem var. Ve ben bu iki farklı cümleyi tek bir cümle haline getiriyorum. Bu iki cümleden ilkindeki iş gerçek olmuyordur. Arkadaşlar az önce de size söyledim. Ee, ilk cümlemde benim ne vardı arkadaşlar? Mame olumsuzluk ekim vardı. Ve bu mame olumsuzluk eki varsa ne anlıyorum ben arkadaşlar? O iş gerçek olmuyor diye anlıyorum, değil mi? O yüzden de ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Madan ulacını kullanmak için ilk e, cümlemin gerçek olmaması gerekiyor. Ve yine arkadaşlar ıp ulacındaki gibi burada da nasıl sorusuna cevap alabiliyorum. Arkadaşlar önemli, en önemlisi bizim için belki de ıp ulacının olumsuz şeklidir. Yani biz ıp ulacıyla söylediğimiz bir e, cümleyi nasıl yine bir ulaçla olumsuz hale getiriyoruz? Madan ulacıyla olumsuz hale getiriyoruz. Örneklerimize devam edelim. İnsanları dinlemeden konuşuyorsun.
Babasından izin almadan arabayı aldı. Nasıl konuşuyor bu arkadaşlar ya da nasıl arabayı alıyor? İnsanları dinlemeden konuşuyor. Babasından izin almadan arabayı alıyor, değil mi? Bakın ilk cümlemde ne var? Bir olumsuzluk var. Gerçekleşmesi aslında doğru olmayan ya da istenmeyen bir şey oluyor. Ee, bu yüzden de ilk cümlemde bir olumsuz anlam var. Küçük çocuk istemeden elindeki bardağı kırdı. Nasıl kırdı? İstemeden kırdı arkadaşlar. Hava kapalı, şemsiyeni almadan dışarı çıkma. Sizin yardımınız olmadan birçok başarıya imza attık. Yağmur başlamadan eve gidelim. Biz gelmeden yemek yemeye mi başladınız? Ona doğruları anlatmadan gözüme uyku girmedi. Öğretmen gelmeden ödevlerimizi bitirelim. Hiç masal dinlemeden büyüdüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ıp ve madan ulacığında ne yapıyoruz? Kısaca söyleyelim. İki farklı cümlem var ve bu iki farklı cümlemde arka arkaya yapıyorum işlerimi ve arka arkaya yapıyorum. Yaptığım için de tek bir cümle haline getirmek istiyorum. Hem söylemesi daha kolay oluyor, hem zamandan kazanıyorum. Bu yüzden de ne yapıyorum arkadaşlar? Ip ve madanla iki farklı cümleyi birleştiriyorum. Nasıl soruma cevap veriyor ve madan ulacı için neye dikkat ediyordum arkadaşlar? Olumsuz bir anlam içeriyor. Yani ıp ulacımında neydi arkadaşlar? Olumsuz haliydi.